Değerli Kadirliler, sevgili Oruçbey köylüleri, hepinizi sevgim ve saygımla selamlıyorum. Oruçbey Köyü, Çukurova tarihini çok derinden etkilemiş, önemli Türkmen aşiretlerinden birisi olan Varsaklar tarafından kurulmuştur. Varsakların Anamıslı, diğer adı Karaçalı olan teşekkülü içerisindeki Oruçbey Oymağı tarafından kurulduğunu söyleyebiliriz. Varsak Türkmenleri literatürde Tarsus Türkmenleri olarak geçmektedir. Bu topluluk genelde Varsak adıyla anılmakla birlikte Karsak sözünü kullananlar da vardır. Bugünkü Varsaklar ise kendileri için Farsak adını tercih etmektedirler. Farsak adını tahlil edersek Fars bölgesinden, yani İran bölgesinden geldiklerini göstermektedir. Aslında Varsak kelimesi çeşitli anlamlara gelmektedir. Bunlar boy, kısa kılıç olan silah, dağ adı olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı Memlük ve Osmanlı Karamanoğulları ilişkilerinde önemli bir yer tutmaktadır Varsaklar. bin iki yüz ellilerde Ramazanoğullarını oluşturan yedi Türkmen boyundan biri de Varsaklardır. bin beş yüz on yedi yılında Ramazanoğulları ile birlikte Osmanlı hakimiyetine girmişlerdir. on sekizinci yüzyıldan itibaren Çukurova'nın kuzeyine doğru göç eden Varsaklar, Kozanoğullarının piyade askerleri olmuşlardır. Merkezi otoritenin baskısıyla Varsaklar Kozanoğulları ile birlikte farklı bölgelere göç etmişlerdir. Tarsus, Kozan, Kadirli, hatta Antep'e kadar Varsakları görmemiz mümkün. Türk Edebiyatı'nda da Varsağı adlı bir şiir türü bulunmaktadır. Her yönüyle semaiye benzeyen varsağlar ilk dörtlükte kullanılan bre, behey, hey hey gibi ünlemler gerçekten dikkat çekicidir. Varsağlar yiğitçe ve mertçe bir üslupla söylenir. Halk edebiyatımızda en fazla varsağı söylemiş olan Karacaoğlu'nu da buradan anmak istiyorum. Karacaoğlan diyor ki, bire ağlar, bire beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak dolmadan bir dem sürelim. Oruçbey Oymağı, Kadirli'nin kuzeyi Maraş, Elbistan ve Yozgat yörelerinde yurt tutmuştur. Dulkadirli elinin Bozulu ve Yeniil arasında, yani Sivas arasında yerleşmekle birlikte büyük bir kısmı da İran taraflarına gitmişlerdir. Profesör Doktor Cevdet Türkay, Aydın Saruhan Sancakları, Ermanak Kazası, Adana ve Maraş sancaklarında bulunan Varsak cemaati ile Kırşehir, Bozok ve Kars'ı Zulkadriye kazasında bulunan Varsak cemaatlerinin Konargöçer, Türkmen, Yörükani taifesinden olduğunu söylemektedir. Yine birçok yazar Varsakların Ramazanoğullarını oluşturan Üçok kabilesine mensup yedi Türkmen ailesinden biri olduğunu da belirttiğini söylemiştim. Oruçbey Köyü ile ilgili bilgilerden bir tanesi de Dulkadiroğullarını Osmanlı'ya bağlamak için Osmanlı'nın gönderdiği Oruç Bey adındaki bir komutan tarafından kurulduğu söylentileridir. Oruç Bey Dulkadiroğulları karşısına yenilince kendi askerleriyle birlikte şu anki Oruç Bey'in olduğu bölgeye çekilir. Akarca, Mehirli, Galinçli, Vahaplı ve Hamam mevkine yerleşmişlerdir ve böylece Oruçbey Köyü kurulmuştur. Ve bu bilgilere göre Oruç Bey'in hemen hemen hepsi Avşar'dır. Bu söylenenlerin doğru olabileceği yönünde de bazı söylemler vardır. Köyde bulunanların Alp soyundan geldiklerini, yani savaşçı olduklarını söylemeleri asker kökenli bir köy olduğunu da kanıtlar niteliktedir. Ancak dediğim gibi Osmanlı arşivlerimizde Varsakların Oruç Bey oymağı tarafından kurulduğu yazmaktadır. Bütün Oruçbey köylülerine selam ve saygılarımı iletirim. Atalarınızın ruhları şad olsun. Esen kalın.